Herkese merhabalar, ben astrolog Filiz. Bugün sizlerle gökyüzünün en iyicil gezegeni Jüpiter'in İkizler Burcu'ndaki transitinden bahsedeceğim. Evet, iki bin yirmi beş Haziran'a kadar sürecek olan bu transit hayatlarımıza neler getirecek, hangi fırsatlarla karşılaşacağız, hangi olayları yaşayacağız, bunlardan kısaca bahsetmek istiyorum sizlere. yirmi altı Mayıs'ta başlayan bu transit süresi bir yıl boyunca elbette ki iletişim konusunda bizleri epey bir hızlandıracak. Özellikle ikili iletişim, insan ilişkileri, sosyal medya, dijital alanlar, dijital marketing ve aslında dünya genelinde global çapta pek çok konuyla bizleri karşı karşıya bırakacak. Tabii ki elimizi de kuvvetlendirecek. Özellikle JÜPİTER Boğa'daki o ölü toprağını üzerimizden atıp JÜPİTER İkizler'in neşeli, eğlenceli ve hava trafiğinin ön planda olduğu konuları karşımıza getirerek biraz daha neşelenmemizi ve hayata daha farklı bir perspektiften bakmamızı sağlayabilir. Elbette ki ikizlere geçtiği zaman eğitim alanlarında, pazarlamada, ulaşımda, öğrenimde, e, sosyal medya alanlarında, medya gruplarında, T V'lerde, bunlarla alakalı o kadar çok fazla gelişen konularla karşı karşıya kalacağız ki ek olarak bilim ve teknoloji alanında da çok önemli buluşlara imza atılabilir. Tabii ki önümüze servis edilen konular aslında belki de bazılarımızın çok uzun zamandır beklediği konular olabilir. Bununla birlikte elbette biraz özgürlük sınırlarımızı zorlayacağız. Boğa'dayken daha kendi halimizde ilerledik. İşte para kazanma, hayatın işte zorlu taraflarını ele aldık, çeşitli krizlerle karşılaştık, konfor da yaşadık tabii ki. Yani çok da kötü geçti diyemem. Ancak JÜPİTER ikizlerdeyken biraz daha bireysellik ön plana çıkacak diyebilirim. Özellikle toplumsal alanlarda herkesin sesi belli başlı noktalarda fazlasıyla gürleşebilir. Hatta hakkımızı ararken biraz sertleşebilir, biraz buldumcuk olabiliriz. Yani hatta karşımızdaki insanları E, ukalalığımızla ezip geçebiliriz, sivri dilimizle ezip geçebiliriz, keskin söylemlerimizle ezip geçebiliriz. İşte bunun da dozunu çok iyi ayarlamak gerekiyor. Hakkımızı ararken, haklıyken haksız duruma da düşmemek lazım. Çünkü biliyorsunuz JÜPİTER çok iyicil bir gezegen olsa da aşırılıkların ve fanatizmin de gezegeni demek mümkün. Özellikle gölge tarafında bunları biraz fazla kullanabiliriz. Bu da bizim tabii ki elimizi güçlendirecek konuları karşımıza çıkartması gerekirken tam tersi her anlamda zarar görmemize de sebep olabilir. Tabii ki yatırımlarınızı nerelere yapma konusunda kararsız kalacağınız da bir dönem olacak. Benim size önerim ve tavsiyem şu olur. Eğitimlerle alakalı gündemlerimiz epey bir yoğunlaşacak sevgili dostlar. Dolayısıyla uzun zamandır beklettiğiniz bir eğitim programınız ve planlamanız varsa bunları başlatabilirsiniz. Eğitim veren siz de olabilirsiniz, eğitim alanda olabilirsiniz, pazarlama alanında görev alabilirsiniz.
Aslında insanı ilgilendiren, e, iletişime dayalı pek çok konuda e, görev alabilirsiniz. Global çapta da işler yapabilirsiniz. Bir marketing yapabilirsiniz. İşte lojistik firmanız vardır. Bunu büyütmek istiyorsunuzdur. Bu alanlarda da e, hızlanmalar yaşayabilirsiniz. İ K'da işte bir görev alabilirsiniz ya da kendi şirketinizi kurarak özellikle belli başlı departmanlar üzerinden de ilerleyebilirsiniz. Ya da turizm sektörüyle uğraşıyorsunuzdur. Bir süredir turizmde de işte sıkıntılı giden durumlar vardır. İşinizi yeteri kadar e, ya da sizin böyle tatmin olacağınız şekilde yapamıyorsunuzdur. Bununla beraber çeşitli reklamlar vererek, e, çeşitli indirimler yaparak, farklı şeyler üreterek, yani aslında biraz üreteceğiz. Çünkü aklımız o kadar çok ön plana çıkacak ki keskin zekamızla para kazanma noktasında biraz daha kolaylıklar yaşayabiliriz. Belki de bu anlamda kendinizi biraz daha entelektüel bakımdan geliştirerek ya da daha önce denenmemiş şeyleri deneyerek bu süreci elverişli bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Tabii ki Jüpiter'in İkizler Burcu'ndaki transitinin elbette bir de gölge yanı olacak. Gölge yanlarından bir tanesi aşırı ben bilirimcilik. Ee, üstten bakma, kimsenin fikrini beğenmeme, herkesin fikrine karşı çıkma, ee, biraz tabii ukalalık yapabilirsiniz insanlara. Ee, biraz ezip geçebilirsiniz. Sözleriniz biraz yaralayıcı olabilir, keskin olabilir. E, Jüpiter'le birleşince bu çarpı iki gibi düşünün. Dolayısıyla olabildiğince dürüst ve şeffaf olmakta fayda var. Çünkü bu dönem biraz aslında dürüstlüğümüzle ve insanlığımızla sınanacağız diyebilirim. İkizler aynı zamanda insanlıkla da, hümanizmle de bağlantılı bir arketiptir. E, bu dönem her şeyin hakkını korumak zorundayız. Bize yapılmıyor diye sesimizi kesip kenarda oturamayız. Ya da bana dokunmuyor nasılsa, e, benim yapabileceğim pek bir şey yok, kime ulaşabilirim ki demeyin. Hepimizin aslında bu dünyadaki bir görevi olduğunu bu transit bizlere hatırlatmış olacak. Seslerimizi gerektiği yerde yükseltmek her birimize çok güzel fırsatlar da getirebilir. Çünkü bir nevi aslında kul hakkının çok öne çıkacağı zamanlardan birindeyiz sevgili dostlar. Dolayısıyla iletişiminiz size fazla fazla e, işte fırsat getirebilir, kazançlarınızı arttırabilir. Ancak özgürlüğün dozunu da, yardımlaşmanın dozunu da çok kaçırmamak gerekiyor. Her şeyde olduğu gibi burada da yine denge esastır diyebilirim. Diğer taraftan tabii ki bir yenilenme süreci içerisine giriyoruz ve özellikle de bu yenilenme süreci üzerimizdeki o rehaveti kaldırıp atacak. Her birimiz aslında Yaşadığımız her şeyi sorgulayacağız. İşte e, pahalılığı sorgulayacağız, bulunduğumuz konumu sorgulayacağız, hayatımızdaki insanları sorgulayacağız. Aklımız o kadar hızlı çalışacak ki yani dimağımıza yetişmek e, bizi biraz yorabilir, biraz fazla üstüne düşebiliriz olayların. Dolayısıyla sürekli bir takım haberlerle, e, sürekli gelen bildirimlerle karşı karşıya kalabiliriz. Tabii ki bunu kendimiz de yaratabiliriz aslında. Biliyorsunuz JÜPİTER genel olarak e, çeşitli fırsatları hayatımıza dahil eder. Bu fırsatlar ne olabilir? Ya da ben bu fırsatları hangi alanlardan yakalayabilirim? Ya da bunun bir benzeri olmuş muydu diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Evet, iki bin on iki Haziran iki bin on üç Haziran arasını şöyle bir gözden geçirin. Hatta iki bin on ikinin Mayıs'ından itibaren ele almanızda fayda var. Şimdi o tarihlerde yaşadıklarınızı referans olarak alacaksınız. O tarihlerde ne yaptınız? Ticari işiniz vardı, yarım kaldı. Eğitiminiz vardı, yarım kaldı. Akademik bir planlamanız vardı, yarım kaldı. E, belki yüksek lisans yapacaktınız. İşte belirli şeyler size engel oldu, hayat engel olmuş olabilir, çevrenizdekiler olabilir gibi. Burada bir takım engellerle de karşı karşıya kaldıysanız şayet e, sizin için yeniden bir fırsat doğabilir sevgili dostlar. O yüzden yarım bıraktığınız her şeyi de tamamlayabilirsiniz. Özellikle o tarihlerde eksik kalanlar nelerdi, ne yaşadınız, neyle karşılaştınız, başınıza gelenler nelerdi? Bunu bir gözden geçirin. Çünkü benzerleriyle karşı karşıya kalmanız da mümkün olacak. Elbette ki perspektifinizi farklı bir noktadan ele almanız gerekiyor. Çünkü bu dönem biraz aslında her şeyin iki taraflı düşüneceğiz. Yani biraz kararsızlıklar da tabii ki bu noktada artacak. Her şeyi yarım bırakma enerjisi mesela ortaya çıkacak. Şey gibi düşünün. Yani bir havuz var evinizin bahçesinde. O havuza sağdan soldan topladığınız ama asla emin olmadığınız suları dolduruyorsunuz. Havuzunuz ağzına kadar doluyor ama bakıyorsunuz ki o havuza girebilecek gibi durmuyor. Girerseniz belki mikrop kaparsınız, girerseniz belki keyif almazsanız, görüntü itibariyle de sizi tatmin etmiyor. Yani aslında bilgi de böyle kendi havuzumuza sağdan soldan topladığımız üç beş bilgiyi atarak değil de emin olduğumuz konular üzerinden ilerleyerek başarı yakalayabiliriz. Çünkü çok fazla yarım bırakma enerjisi söz konusu olacak. Sonuç itibariyle bir hava elementi söz konusu. Dolayısıyla maymun iştahlı olabiliriz, şıp sevdi olabiliriz. Her çiçekten bal almak isteyebiliriz. Biraz ondan biraz ondan derken hani ortaya karışık bir şeyler yapmak istersiniz ama bu sizi ne kadar tatmin eder ya da insanlar gözündeki itibarınızı ne kadar e, koruyabilir, bunu da unutmamakta fayda var.
Elbette ki bu dönem bir de herkesin merak ettiği şeylerden biri ilişkiler olacak. Ee, bazılarınız gerçekten imgeleyerek, manifest ederek e, hayalindeki ruh eşini kendine çekebilir. Çünkü biliyorsunuz ki Merkür ve URANÜS aslında birbirleriyle kontak kuran gezegenlerimizden bir tanesi. Özellikle de JÜPİTER bunlara destek veren gezegenlerden biri. URANÜS, Merkür'ün bir üst oktavı olduğuna göre ne yapacaksınız? Plüto da Kova'da hazır. E, imgeleyeceksiniz arkadaşlar. Ama tabii ki hayırlı olanı sizin için e, en iyi olanı, kendinizin tabii en iyi versiyonlarınızı ortaya çıkartacaksınız ama bir şeyi isterken, bir şeyi dilerken de temiz niyetlerle istemeniz e, size çok hızlı gerçekleşmesini istediğiniz konular üzerinden geri bildirimlerde bulunabilir. Özellikle de ruh eşinizi bulabilirsiniz. İlişkilerle ilgili böyle çok sürprizli gelişmelerde yaşanacak tabii ki. Nişan, söz, aile arası yapılan davetler, e, belki küçük bir nikahla işte bu işi noktalamak isteyeceksiniz. Belki bir kır düğünü yapmak isteyeceksiniz. Aslında algımız da değişecek. Yani öyle şatafatlı görüntülerden biraz daha uzaklaşıp daha sadeleşmiş ve eğlence odaklı, keyif odaklı seçimler ve tercihler yapacağınızı da söyleyebilirim. Hatta çok <laughs> enteresandır, modaya bile yön verecek. E, gelinlik seçimlerinizi böyle kabarık şaşalı gelinliklerden yana değil de daha sade, sade, daha kibar, daha zarif, e, her zaman kullanabileceğiniz, e, günlük yaşamınızda da giyebileceğiniz modellerden yana da kullanabilirsiniz. Güzel bir transittir ama gölge taraflarını tabii ki çok iyi değerlendirmek gerekiyor. Kibirden, yalandan, riyadan, asparagas haberlerden, gözünüzde görmediğiniz konulardan biraz daha uzak durmakta fayda var. Çünkü insanlar size çok farklı bilgilerle gelebilirler. Bilginin gerçekliğini de sorgulamak gerekiyor diyebilirim. Özellikle de bu dönem yalan yanlış demeçler vererek insanları kışkırtmaya çalışan bireyler olacaktır. Onlara da lütfen itibar etmeyin. Kendi itibarınızı da korumak istiyorsanız dürüst ve şeffaf insanlarla bu yolculuğu devam edin. Siz de bu yolda bu şekilde ilerleyin diyebilirim. Evet, güçlü anlaşmalar yapacağız, güçlü birliktelikler yapacağız. Sonuç itibariyle Merkür dedik ya, aklımız ve zekamız bizimle beraber olacak ama aklımız bize tuzaklar da kurabilir. Farklı senaryolar da üretebilir. Bu senaryoların içerisinde hangi amaçları bize göstermeye çalışacak? Yani hangi amaç uğruna aslında o yolculukta ilerleyeceğiz? Biraz da bunu anlamak gerekiyor. Çünkü e, belli başlı noktalarda e, abartılarla, abartılı davranışlarda bulunabilirsiniz. Özellikle JÜPİTER fanatizm ve e, aşırılıklar konusunda e, biraz gergin bir gezegendir. İyicil tarafı çok fazla ama tabii ki her gezegende olduğu gibi Jüpiter'in de gölge taraflarında aşırılıklar ve fanatizm biraz fazla olabilir. E, dolayısıyla hiçbir şeyi e, fanatik boyutta tutmamaya çalışın. E, hiçbir şeyi fanatik boyutta savunmamaya çalışın. Çünkü bir gün gelir ucu size dokunur. Özellikle de biliyorsunuz gezegenler giderken ödüllerimizi de verir, e, bedellerini de ödetir yaptıklarımızın. Bu nedenle biraz daha bu bir sene içerisinde lütfen dikkatli iletişim kurmak, dikkatli kontaklar kurmakta fayda var. E, ikizler demek, hava elementi demek aslında, bunlar kovada, terazide de var bu arada arkadaşlar. Adalet demek. Yani adaleti savunurken objektif yaklaşmak demek. Yani birinin hakkını savunurken bir diğerinin hakkını ezmemek demek. E, kendi hakkınızı savunurken bir başkasını ötekileştirmemek demek. Ya da bizden olmayanı ötekileştirmemek demek. Dolayısıyla olabildiğince her şeye insanca bakmak lazım. Daha çok hümanist bakış açısıyla yaklaşmak lazım. Yani insan olmayabilir, hayvan olabilir, doğa olabilir, e, evrenin, kainatın içerisindeki herhangi bir varlık olabilir. Dolayısıyla burada insanlığımızı olabildiğince en üst düzeyde tutmakta fayda var. JÜPİTER ikizlerde kötülük yapmaz ama aklınız size karma yaratır ve bu karmanın bedelini de önümüzdeki süreç içerisinde deneyimlemek zorunda kalabilirsiniz. Dolayısıyla olabildiğince şeffaf olmaya ve kritik olaylardan, kritik manevralardan uzak durmaya çalışın sevgili dostlar. Diğer taraftan ikizler demek aslında gölge yönüyle aşırı dedikodu e, ve çeşitli iftiralar, manipülasyonlar demektir. Dolayısıyla yalan çok fazla olur. Evrakta sahtecilik çok olur, dolandırıcılık çok olur. Ee, Türkiye Cumhuriyeti'nin de on ikinci evinde transit edecek. Sağlık sektöründe bu arada güzel gelişmeler olur. Ee, bilim alanında böyle biraz daha farklı buluşlarla karşılaşabiliriz. Ee, özellikle kendi ülkemiz açısından bunu söylüyorum. Ee, sağlıkla ilgili güzel gelişmeler yaşanabilir ki iki bin on iki yılını hatırlayanlar vardır. Mutlaka içimizde o dönemi bilirsiniz. İlk yüz nakli Türkiye'de gerçekleşmişti iki bin on iki yılında. Ee, yine buna benzer e, sağlık sektöründe hızlanan, yenilenen, yeni deneyimler edinmemizi sağlayan e, bilgiler alabiliriz. Özellikle hekimlerimiz bu konuda e, çok fazla Ar-Ge çalışması yaparak bizleri bilgilendirebilirler. Bizim de tabii ki belli başlı rahatsızlıklarla ve hastalıklarda işimize yarayabilir. Ancak bir de dikkat edilmesi gereken hususlardan biri de şudur. JÜPİTER ikizlerdeyken biraz bağışıklığımız düşer arkadaşlar. Ya da işte salgın hastalıklarla alakalı sıkıntılarla karşı karşıya kalabiliriz. Özellikle Boğaz, boyun, e, ellerimiz, özellikle ince kemikli yerlerimiz, kollarımız, omuzlarımız ve boyun bölgemizle ilgili çeşitli rahatsızlıklar da yaşayabiliriz. İşte bazılarınız belki bademcik ameliyatı olacak, bazılarınız ses telleriyle ilgili operasyonlar olmak zorunda kalacak. Yani ses telleriyle de bağlantılıdır çünkü Merkür sinir sıkışmasıyla, örnek veriyorum, ellerinizde bir ağrı meydana gelmeye başladı. Bir sinir sıkışması da oluşabilir. Yani sinir sisteminize de aslında dikkat etmekte fayda var bu dönem. Ee, bir de tabii özellikle iki bin on iki yılında cezaevleriyle ilgili önemli konular gündeme gelmişti. Tabii ki o dönem yaşanan belli başlı sıkıntılar da vardı. Mesela e, Suriye'de gerçekleşen çatışmalar bizim ülkemize sirayet etmişti. İşte bu dönem biraz özellikle Haziran ve Temmuz aylarında oralarda yaşanan çatışmalar ufak çaplı da olsa bizim ülkemize ucu dokunabilir. Elbette ki hiç kimsenin kışkırtmasına, hiç kimsenin galeyanına gelmemekte fayda var. Birliği ve bütünlüğü korumak zorundayız sevgili dostlar. Ülkemiz içerisindeki huzuru korumak zorundayız. Dolayısıyla böyle biraz daha aslında hareketli dönemler yaşarken bir taraftan da beklenmeyen sürpriz gelişmelerle karşılaşabiliriz ki bahsettiğim gibi cezaevleriyle ilgili önemli e, bir takım yasa değişiklikleri gündeme gelebilir. Hatta pek çok e, konuyla alakalı e, yönetmelikte değişimler olacak gibi duruyor. Bazıları bizim hoşumuza gitmeyen yönetmelikler olacak, yasalar olacak. Bazıları uzun zamandır beklediğiniz e, belki yasalar olacak. Yani burada biraz aslında bazılarımızı memnun edecek, bazılarımızı memnun etmeyecek diyebilirim. İşte ikizler bir tarafı mutlu ederken diğer tarafı da öfkelendirebilir. O yüzden de sinirlerimizin biraz böyle hızlı yıprandığı, çok hızlı etkileşim aldığımız, çok hızlı harekete geçtiğimizde bir dönem olacak. Dolayısıyla sağduyuyu elden bırakmamakta fayda var. Ayrıca Haziran ve Temmuz aylarında yağmurlar, su baskınları, sel baskınları, ayrıca e, toplu alanlarda oluşabilecek krizler ve sıkıntılar da gündeme gelebilir. E, biraz tabii toplu alanlarda çok bulunmamakta fayda var. Yani iki bin on ikiyi hatırlayanlar bilir, o yıllarda yaşanan bazı e, kötü durumlar, ülkemizde infial yaratan durumlar söz konusu olmuştu. Özellikle terör olaylarıyla alakalı konuları biraz deneyimlemiştik. Ama tabii burada evet, belli başlı düzenlemeler yapılacak ama bir taraftan da sanki o kaosun içerisine de Türkiye Cumhuriyeti çekilmeye çalışabilir. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, ordumuz bu konuda biraz daha e, hızlı hareket edecek diyebilirim. Özellikle de o bölgede de, yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nde ve orduda da bazı değişimler gözlemlenebilir JÜPİTER İkizler transiti ile beraber. Evet, bu bir sene içerisinde ana gündem maddelerimiz bunlar olacak sevgili dostlar. Elbette ki Türkiye'yi ilgilendiren her konu bizi de ilgilendiriyor diyebilirim. Evet, bazılarınız da merak ediyor yatırımlarımızı nereye yapabiliriz?
Ya da işte bu dönem e, dijital paralarla ilgili gelişmeler olur mu? Evet, dijital paralarla ilgili gelişmeler olabilir. E, özellikle artık nakitten ziyade daha çok e, dijital alanlardaki ödeme yöntemleri ortaya çıkartılabilir. Dediğim gibi bilim ve teknolojide de e, yeni yeni artık yöntemleri kendi ülkemizde de deneyimlemeye başlayabiliriz. Yatırımlarınızı nereye yapabilirsiniz? İkizler ticaret demektir, iletişim demektir. Turizm alanına, pazarlama alanına, lojistik alanına, eğitim ve öğretim alanlarına da yatırımlarda bulunabilirsiniz. Tabii ki yani kendinizi nereye yakın hissediyorsanız o alanlarda da bir takım manevralar yapabilirsiniz. Tabii ki bazı kişiler bankacılık sektöründen de mesela istifa edebilirler ya da ticareti bırakıp başka bir alana yönelebilirler. Çünkü biraz medya çok hızlı olacak. Dolayısıyla sadece tek bir iş, tek bir prototip olarak düşünmeyin. Birden fazla şeyle uğraşmak isteyeceğiz. Yani kendi işimiz varken ekstrem olarak onun yanına küçük çaplı bir iş ya da işletmede dahil edebiliriz. Dolayısıyla böyle birden fazla işi aynı anda yürütme kapasitesine de sahip olacağımızı söyleyebilirim. Ama dediğim gibi hiçbir şeyi abartmamak, maymun iştahlı olmamak, biraz seçici olmak, kararsız olmamak çok önemli olacak. Yoksa başlattığınız çoğu şey yarım kalabilir. Bu da sizi bir noktadan sonra tatmin etmeyebilir. Ayrıca gemi ve uçaklarla alakalı çeşitli arızaların da yaşanabilme ihtimalini gösteren bir transitten bahsetmek mümkün. Evet, son zamanlarda e, uçakların türbülans yaşaması e, pek çoğunuzu bir panik havasına soktu diyebilirim. E, bunlarla ilgili olaylarda biraz tabii artışlar söz konusu olacaktır. Çeşitli gemilerle ilgili belli başlı e, spekülatif durumlar, kazalar, gemilerle ilgili E, olaylar duyabiliriz. Medya biraz bu konularda da hızlanacak sevgili dostlar. Bir de tabii aslında bu dönemi en verimli şekilde kullanarak kendimizi de mutlu edebiliriz. Diğer taraftan kimler etki alacak? bin dokuz yüz altmış beş yılında dünyaya gelenler, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında dünyaya gelenler, bin dokuz yüz seksen sekiz, seksen dokuz, iki bin ve iki bin bir yılında dünyaya gelenler JÜPİTER İkizler dönüşü yaşayacak sevgili dostlar. Dolayısıyla JÜPİTER İkizler dönüşüyle beraber aslında onlar da yarım bıraktığı her şeyi tamamlayabilir. Özellikle iki bin, iki bin ve iki bin bir yılında dünyaya gelenlerde şöyle bir durum söz konusu olacak. Ee, belki meslek değişimi yapmak istiyorlar. İşte mesleğini e, örnek veriyorum, Türkiye'de değil de yurt dışında yapmak isteyebilirler ya da işte üniversiteyi bitirip e, hemen işe atılmak yerine farklı bir iş kolu deneyimlemek isteyebilirler. Biraz onlara da aslında Kararsız bırakacak bir dönem diyebilirim. Ama eğitim ve öğretime çok önem vereceğiz. Buna biraz tabii dikkat etmekte fayda var. Tabii bir de e, bu on iki yıllık JÜPİTER dönüşü ve döngüsü e, hepimize gerçekten çok güzel hız kazandıracak, elimizi kuvvetlendirecek, e, çeşitli kadersel hak edişler alacağız. Ama yine de e, şunu unutmamak lazım. E, güç bize verildiği zaman o gücü nasıl kullandığımızı test edecek bir gezegenimiz JÜPİTER. O yüzden verilen gücü, sahip olduğumuz gücü doğru kullanmakta fayda var. Gücü yanlış kullananlar için biraz sıkıntılar doğuracak diyebilirim. Evet, diğer taraftan da güzel bir açımız var. Aslında Haziran'ın ilk haftası, özellikle de bir Haziran ve beş Haziran arasında bu açının etkisini yoğunlukta deneyimleyeceğiz. JÜPİTER ve Plüto arasında gerçekleşecek kuvvetli üçgen açı özellikle ticari alanlarda çok güzel başarılar yakalamamızı sağlayabilir. Ama tabii ki üçgen açıların kendi içinde de belli başlı negatifleri de olabiliyor. Ya da o anda negatif bir durumu bu açının etkisiyle beraber hafifletebiliyoruz. İşte bir ile beş arasında güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz ama bir ile beş arasında aynı zamanda gökyüzünde bir gezegen dizilimi deneyimleyeceğiz. Venüs'ün, Jüpiter'in, Mars'ın, Merkür'ün, Güneş'in, Ay'ın ve aynı zamanda Satürn'ün Koç, İkizler, e, Balık ve Kova ekseninde bir dizilimi söz konusu olacak. Dolayısıyla bizler ne yapacağız bu dönem? Biraz daha adımlarımızı sağlam atmaya çalışacağız. Çok risk almayacağız. E, elimizi olabildiğince kuvvetlendirmeye çalışacağız. Bakış açımızı da geniş tutacağız sevgili dostlar.